Evet, sevgili Esra Ezmeci stüdyomuzda, dedim ya mutluluğa giden yolda ne yapmamız gerektiğini bize tek tek anlatacak. Esra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özledim seni.
Ben de seni çok özledim.
Uzun zamandan beri kavuşamamıştık.
Evet, takip ediyorum ama uzaktan uzağa. Şimdi yakından gelince
Ben de seni Instagram'dan zaten seni herkes takip ediyor yani.
<laughs>
Sosyal medya gerçekten senin videolarında dolu. Seviyoruz seni. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Sorularla başlayalım ilk önce.
Hı hı.
Sonra seyircilerimizin sorularını alalım. Mutluluğa giden yolda ne yapmamız gerektiğini öğrenelim. Mutluluk nedir sence?
Mutluluk aslında çok güzel tarif ettin. İç huzurudur insanın.
Hı hı.
Huzurlu olursa insan mutlu olur ama salt, uzun dönemli, çok mutlu olmak diye bir şey yoktur aslında. Çok ara, sürekli mutluluk yok.
Sürekli mutluluk yok.
İniş çıkışlarla, o inişle olduğun dönemde de çıkışa gidebilecek yolları bulmak aslında mutluluk. Çünkü hayat böyle düz bir çizgi halinde değil. Hep mutlu olursan onun adı mutluluk olmaz aslında.
Mutluluk olmuyor. Doğru söylüyorsun.
İniş çıkış var ama hep ben şunu söylüyorum. Düştüğünde kalkarsın, hayat güzeldir. Düşeceksin, kalkacaksın, düşeceksin, kalkacaksın.
Aynen öyle.
İşte mutluluk aslında böyle bir şey.
Şimdi düştüğümüzde nasıl kalkacağımızı aslında biliyor olmamız lazım ki o andaki o krizle mücadele edebilelim.
Evet.
Düştüğünde kalkmak ne demek? Kocanın seni aldattığını görmen, değil mi?
Hı hı.
Karının sana ihanet ettiğini görmen, iflas etmen, bir hastalığa yakalanman.
Yakalanman, düşmek.
Bunlar hep düşme. Yani hani derler ya, daha bir dibin dibini görebilir miyim?
Aslında nefes aldığımız sürece umut var dediğimiz nokta orada oluyor. O kadar büyük bir acı ki mesela aldatılmak, terk edilmek, birini kaybetmekle ya da işte ölüm acısıyla eşdeğer bir acı.
Eşdeğer mi?
İnsanın ruhundaki acılar ve yaralanmalar çok etkili. Yani gerçekten sanki hani canını yakmışlıktan çok daha büyük bir acı. Ama o dönemlerde, evet o dönemlerde ama yaşla birlikte ilerleyen süreçte şunu düşünmek lazım.
Çeken bilir.
Her düşüşten tabii ki kalkacağız. Bunun mutlaka bir aydınlık yarını var ama orada almamız gereken dersi almamız lazım ki tekrar birileri bize çelme takıp düşüremesin. Bu kadar sert düşmeyelim. Kandırıldık, kandırıldık ama artık üçüncüsünde de sen aynı şekilde kandırılıyorsan orada hiç ders almıyorsun demektir.
Yani bir kere kandırılıyorsan bu karşındakinin suçu.
Evet. İkinci
İkinci defa kandırılıyorsan
artık o da yine karşındakinin suçu olsun.
suçu değil.
Evet.
Üçüncü defa kandırılıyorsan artık bu senin suçun.
Artık bu senin suçun. Çünkü sen orada izin vermiş oluyorsun ve alman gereken dersi almamış oluyorsun.
Aha, benim bir hakkım kaldı.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Tabii iki kere evlilik yaptım ya, bir hakkım kaldı.
<laughs> Ah, bir hakkı.
<laughs>
Ama Allah'ın hakkı üçtür, hep bu ne güzel söz.
Evet.
Üçüncü de inşallah en mutlu olacak şekilde olsun.
İnşallah, inşallah. Vallahi Allah iyilerle karşılaştırsın.
Amin.
Bu hayatta sadece senin iyi olman yeterli olmuyor.
Öyle kontak manyak biri çıkıyor ki karşına.
Tabii.
Yani senin o iyiliğinden eser kalmıyor.
Hiç. Bir de insanlar gerçekten özellikle evlilik sürecine kadar ya da evde birlikte yaşamaya kadar kendilerini çok iyi gizleyebiliyorlar.
Gizli. Hele narsistler. Bugün konuşacağız. Programımızın ilerleyen dakikalarında Fatih Reşit Civelekoğlu gelecek. Bir narsistle nasıl yaşarsınız? Cinsel narsizm nedir? Ya bugün bu programı kaçırmayın. Narsist bir eşiniz varsa anahtarlarını verecek uzmanlarımız size. Sorularla başlayalım mı Esra'cığım?
Başlayalım.
Sizin sormak istedikleriniz varsa bugün dertleşme günü. Hanımlar, beyler, ekran başında bizi izleyen çok kıymetli seyircilerimiz. Biraz sonra burada bazı hikayeler duyacaksınız. Artık biliyorsunuz zaten, söylememe de gerek yok. Bizim programımızda bu yayında dinlediğiniz her hikaye, her yaşamdan gerçek kesitler. Yani kişiler kendileri bağlanıp hikayelerini anlatıyorlar. Fakat programımızda şöyle bir şey var ki biz isim vermiyoruz.
Hı hı.
Bulundukları yeri söylemiyoruz. Bunun nedeni şu, anlattıkları hikayeler çok gizli oldukları için mahrem.
Çok özel hayat. Evet.
Dolayısıyla biz bunu deşifre etmek istemiyoruz. Ama unutmamanız gereken bir şey var. Hikayeleri dinlerken yargılamadan, küçümsemeden, Allah korusun diyerek dinleyelim gerçekten.
Evet.
Kendi kendinize başa çıkamadığınız her hikayeniz için biz buradayız. 0212 333 33 70 ve 71. Aldatılmış olabilirsin. Sağlık problemi yaşıyor olabilirsin. Kayınvalidenle geçinemiyor olabilirsin. Türkiye'nin en önemli psikoloğu canlı yayında sizi dinliyor olacak. Evet, başlıyorum. Sorularla başlayacağım ilk önce. Sevgili Nur ablacığım, kocam bir gün bile elimi tutup gezmeye götürmedi beni. Çok mu şey istiyorum demiş.
Hiç çok şey ister misin? Çok herkesin ihtiyacı olan bir şeyi istiyorsun aslında. Maalesef evliliklerde, ilişkilerde bazen eşler şunu zannediyor. İşte eve atıyorum yiyecek getirdim, evde yemek yedim, çıktım, çocuklara bakıldı. Böyle bir şey değil. Aslında evliliği sadece evin içinde olan rutin ve monoton bir hayat olarak görürseniz evliliğin içinde hiç heyecan kalmıyor. Oysa ki özellikle kadının sevildiğini hissetmeye, birlikte eşiyle vakit geçirmeye, elinden tutun.
Ama niye hep erkekten bekleriz bunu? Mesela bu soruda beni bir şey rahatsız etti beni.
Hı hı.
Kocam bir gün bile elimi tutup gezmeye götürmedi.
Hı hı. Yani orada
Niye yani hep erkekten bekliyoruz?
şöyle bir şey, belki de hani teklif etmiştir, hep işim var diyordur. Ben öyle düşündüm. Yani mutlaka teklif etmediyse isteğimizi söylememiz lazım.
Ya teklif etmemişse diğer tarafından da düşünelim.
Şimdi biz kocamızdan ne bekliyoruz?
Değil mi?
İlişkimizden isteğimiz ne?
Çünkü erkekler anlamıyor.
Neye ihtiyacımız var? Ama bunu söylemesine rağmen yapmayan birçok erkek var.
Var, doğru.
Ama tabii burada söylerken şu çok önemli. Bağırarak, kızarak, onun kişiliğine söz söyleyerek söylememek lazım. Aşkım ben seni çok seviyorum. Yuvamda çok mutluyum.
Onun iyi özelliklerini takdir eder önce iki cümleyle. Ardından seninle bunu yapsam çok mutlu olurum derseniz o kişinin o durumu, o olayı yapmaya daha çok motive olmasını sağlarsınız. Önce olumlu takdir edeceksiniz, sonra isteklerinizi söyleyeceksiniz.
Nasıl söyleyeyim mesela? Aşkım ne olur canım çok sıkıldı.
Aşkım senle eski gün <laughs> bebeğim, aslanım.
Aşkım, ömrüm. Aha, yok ya. Koçum yiğidim.
<laughs> Seninle el ele dışarıda gezmeyi çok özledim. Senin yanında kendimi tam bir kadın olarak hissediyorum.
Oo.
O yüzden böyle seninle beraber gezerken eski günlerdeki gibi böyle birlikte etrafa bakmak, birlikte böyle gezmek seninle güzel. Böyle el ele tutuşalım, seninle temas halinde daha çok güvende hissediyorum kendimi. Başımı omzuna yaslayayım, böyle senin gücünden güç alarak böyle birlikte bir dolaşalım. Seninle güzel bir işte deniz havası mı artık nerede yaşıyorsa güzel bir hava alalım aşkım.
Ardından da patlatmış şarkı. Her şey seninle güzel.
Evet. Ne güzel, evet. <laughs> Tatlı tatlı böyle ama kadının buna çok ihtiyacı var. Siz kadını giyin giyin gidelim canım benim.
Adam diyormuş gibi hadi hadi giyin çabuk çıkalım.
<laughs>
Ay inşallah yani tabii tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır.
Çıkarır gerçekten öyle.
Çok önemli değil mi? Yani bir şeyi nasıl istediğimiz çok önemli.
Bir de gerçekten erkekler, yani şimdi bunu söyleyince şey yapıyorlar ama kadınların iletişimsel becerisi daha iyi. İlişkiyi niye hep kadınlara söylüyoruz diyorlar ama kadınlar bu konuda daha iyi olduğu için bunu söylüyoruz.
Erkekler
Erkek daha belli başlı kalıplar içinde yaşayan, daha matematiksel zekaları iyi olan, işte iş hayatına odaklanan kişiler. Siz ona böyle duygusal yönden besler, takdir ederseniz erkek gerçekten kendini öyle hissetmeye başlıyor.
tabii önemli zannediyor.
Evet.
Efendim 90 günlük evliyim. Ah canım benim, gurbete de gelin gitmiş. Zordur gurbette gelin olmak. Hiç kimseyi tanımadığım için asosyal oldum Nur Hanım diyor. Hiç kimseyle görüşemiyorum. Dil bilmiyorum. Bana bir çözüm yolu gösterin ne olur.
Şimdi tabii hani nereye gitti dil bilmiyorum, herhalde yabancı ülkeye gitti.
Herhalde Almanya işte.
Yabancı ülkede aslında yabancı ülkelerde de yaşayan çok Türkler kendiyle bir araya gelebileceği hobileri yapan, organizasyonlar yapan yerler var. Aslında yaşadığınız yere göre internetten araştırırsanız orada sizin işte ülkenizden olan ya da sizinle aynı böyle hobi ya da ortak faaliyetler alanında bulunan kişiler oluyor. Aslında onu internetten araştırmak lazım. Bence en güzel alan böyle kadınlara özel yapılan böyle faaliyetlerin ve hobilerin olduğu yerler var. Oralara gidip insanlarla tanışmaya çalışmak ya da eşinizin ailesi ya da aile üyelerinden biri varsa onlarla kontak kurmaya çalışabilir ya da onların önerilerini, gittiği yerleri dinleyebilir onlarla. Ama dışarı çıkmadan, o faaliyetleri araştırmadan imkansız.
Yapamazsın.
Evin içinde hiçbir şey olmaz. Çıkacaksınız dışarı, bazen bir kafeye gidersiniz. Her gün çıkın. Her gün bir kafeye gitseniz bile oradaki insanlarla etkileşime girersiniz.
Evet.
Yani uğrak yerleriniz ortak olsun, her günkü olsun.
Benim bir erkek arkadaşım var. Yani normal arkadaşım, erkek arkadaşım derken Muzaffer, buradan ona da selamlarımı göndereyim.
Yurt dışına çıkıyor. Fakat İngilizcesi olmadığı için kimse onu bulunduğu o gruplara almıyor. Yani gidiyor oturuyor. Tabii İngilizcesi olmadığı için hiç konuşamıyor falan. Neyse sonra işte translate, artık bir de elimizde şey var yani telefon var.
Çok kolay iletişim sağlıyoruz.
İngilizce Türkçe çeviri var. Hemen yaz Türkçesini, sana İngilizcesini söylüyor. Sonra işte yavaş yavaş dili öğrenmeye başlamış ama öğrenmeden önce küçük güzel iltifat eden kelimeler yazmış işte Türkçe olarak.
Hı hı.
Sonra onu İngilizce söylemiş. Ne mesela? İşte arkadaşına demiş ki saçın çok güzel olmuş bugün. Aa, taktığın küpe çok hoş falan bilmem ne.
Hı hı.
Kişilere böyle ama beğendiğim şeyleri dedi. Hani beğenmediğim bir şeyi insana söyleyerek değil, gerçekten beğendiğim bir şeyi.
Hı hı.
Şimdi inanamazsınız, bulunduğu yerde yurt dışında inanılmaz bir çevresi var. Yani iletişim çok önemli.
Çok önemli. Bir de bak güzel söz.
Bazen aynı dili konuşmak değil. Evet, karşındakini övmek değil mi?
Evet, güzel söz söylediğin zaman karşındaki sana o kapalı kapılarını açıyor. Çünkü biz insanlar olarak hep beklentimiz eleştirilmek, beğenilmemek, hepimizin içinde o duygular var. Karşımızdaki biri bize böyle hoşumuza giden bir şey söylediği zaman o kapalı kalbimizde açmamız kolaylaşıyor.
Bir şey söylediğinde. Evet. Şimdi bu çok önemli bir soru. Esra Hanım'ın sorusu. Nur Hanım lütfen sorar mısınız? Kocamın bana değer verdiğini nasıl anlarım? Ben hiç anlayamıyorum demiş.
Şimdi değer vermek aslında mesela erkekler söyler, sevdiğini söyler, mutlaka eşlerini seviyordur ama bunu gösterebilmek de bir meziyet. Yani herkes değer verdiğini ve sevgisini gösteremiyor.
Gösteremez.
Özellikle erkeklere toplumsal olarak da bizde çok böyle sevgi göstermeyle ilgili dinamikler engellendi. İşte erkeklik figürü böyle güçlü duran, duygularını belli etmeyen, duygularını ne kadar kısıtlı söylerse o kadar eril olduğu öğretilen bir cinsiyet olduğu için toplumumuzda sevmedi.
Deriz yani, babam beni hiç kucağına alıp sevmemiştir.
İşte mesela ne kadar yanlış bir söz.
Sanki çok matah bir şeymiş gibi.
Erkekler ağlamaz diyorsunuz mesela. Ne kadar ağlamak aslında o kadar duyguların belirtisi. Yani erkeğe aslında büyütülürken daha sakın duygularını gösterme, bu zayıflıktır deniyor. Öğretilen tüm mesajlar bunun üzerine. Oysa erkeklerin de çok duygusal dinamikleri güçlü. İnanın mesela hep bana soruyorlar, erkekle kadın ayrılıyor. Diyor ki işte benim partnerim hiç üzülmedi. İnanın erkekler o ayrılıklardan sonra çok daha kötü oluyorlar kadınlara göre. Çok daha düzenleri yıkılıyor, çok daha üzülüyorlar ama hep onlara sessiz kalması, güçlü durulması öğretilmiş. Duyguları göstermek zayıflık olarak öğretilmiş. Biz ama tabii genel anlamda bakarsak bir insan sizi önemserse size daha çok zaman ayırmaya başlar.
Hı hı.
Sizin neyi sevip neye kırılabileceğinizi önemser, ona göre mesela küçük küçük hediyeler, küçük küçük jestler yapabilir. Sizle temas kurmak ister, sarılmak ister, öpmek ister, işte sizinle birlikte bir şeyler yapmak ister. Sizin duygularınızı takip eder. Ya sen bir şeye mi bozuldun? Bugün biraz kırgın gözüküyorsun. Bunu soruyorsa, bir şey mi var diyorsa, ne oldu diyorsa orada sizi önemsediğinin belirtilerindendir.
Ha. Ne oldu?
İşte küçük küçük jestler yapabilir size. Bir de sizin Mimiklerinizi takip eder. Yani nasıl mesela sizin bozulduğunuzu hemen anlar. Veya mesela kayınvalideyle oturuyorsunuz, bir yerde bir şeydesiniz. Bir şey söyleyecekse sizin gözünüzün içine bakar ya da sizin kırılabileceğiniz bir şey söyleyecekse hemen sizi kontrol etmek ister. Yani sizin kırgınlığınızı önemser.
Anlar.
Size gerçekten değer veren insan yanındakini kırmak istemez çünkü kaybetmekten korkar. Yani o korku dinamiğindeki yaptığı şeyler çok önemli. Erkeğin size değer verdiğini gösteriyor.
Evet. Tabii bunları mesela sosyal hayatta çoğaltabiliriz bu örnekleri, değil mi? İşte bir restorana gittiğinde, dışarıda yürüdüğünde davranış biçimi, değil mi?
Tabii sarılmak, işte dokunmaya çalışmak, temas etmek, onun sevdiği yiyecekleri veya beğenebileceği yerleri bulup ona göre yerlere götürmek. Tabii bu birazcık hani bu olması gereken diyoruz ama bu birazcık düşünceli davranmayı da öğrenebilmekten geçiyor. Şimdi bazen bazı sosyokültürel yapımlarda bu hiç öğretilmediği için erkeklere işte düşünceli davran, kadına özen göster. Bu öğretilmeyince de o zaman o kişi o davranışları hiç yapamayabiliyor. Ama bu sizi yine sevmediği anlamına gelmeyebiliyor. Eğer biz bunu biliyorsak birazcık erkeğe öğretebiliriz. Çünkü anne babası hiç böyle değilse, ailesinde hiç bu kadar hani kibarlık, değer verme öğretilmediyse o zaman kişiler de bunu öğrenmediği için farklı davranabiliyorlar. Yani öğretmek de lazım.
Şimdi tam rejide tabii bu programın içerisinde <laughs> yönetmenim diyor ki kulağıma, Hüseyin, ya bir sorar mısın diyor.
Şimdi ben de diyorum ne şey.
Kadınlar diyor niye maço erkeklerden hoşlanıyor? Yani maço. Hüseyin maçoyu aç bakayım birazcık.
Heh.
Ha. <laughs> Diyor ki çok özenli davranmayan, çok nazik olmayan, kaba saba erkeklerden hoşlanıyor kadınlar, öyle mi?
Hı hı. Aslında maçonun tanımı, hayır ben de kaba erkek hiç sevmem ama eril özelliği yüksek erkek severim.
Ben hoşlanmam mesela öyle bir erkekten.
Yani ben eril özelliği yüksek mesela sana daha korumacı davranan, üşüdüğünde özenen, mesela atıyorum bir erkek, şimdi bu da maçoluk, sen üşüyorsun, onun üzerinde onu sıcak tutabilecek bir şey var ve onu çıkarıp senin üstüne koyuyor ve üşümeni istemiyorsa, yani bu mesela eril özellik, seni koruyor.
Nedir eril özelliği? Bu maçoluk mu?
Sana daha vermek, senin hayatında işte ihtiyaçların var mı sorguluyorsa, işte senin için yapabileceği şeyler varsa veya bunu soruyorsa sana, işte seni korumak istiyorsa, senin güç kullanıp yapman gereken şeylerde o öne çıkıp ben yapayım diyorsa bu eril özellik. Biz şunu karıştırıyoruz. Maçoluk, eril özellik. Eril özellikteki güç, biliyoruz ki erkekler bizden kas olarak daha güçlü ve daha güçlü yapıdalar. Allah böyle yaratmış, fizyolojimiz de böyle. Eğer erkek o gücü seni korumak, kollamak, senin o fiziksel gücünü yapamayacağın şeyler için onu yapmak üzerine kodluyorsa ve onu yapmak üzerine kullanıyorsa o zaman onun eril özelliği yüksektir. Bu maddi güç de olabilir. Şimdi eril bir erkek işte hep konuşuyoruz ya, bir yere gittiğinde hesabı sana ödetmek istemez. Çünkü onun maddi kazancını zaten senin için kullanmak ister. Sana önemsemek, sana yatırım yapmak ister. Eril erkek bunu yapar. Yani
Ama yoksa maddiyat, mesela maddi kazancı
mesela ne kadar var? Yani şimdi hiç maddiyatı yoksa zaten ilişki yaşamayı düşünecek duyguda olmayabilir. Ama herkesin kiminin 100 lira, kiminin 1000 lira, kiminin 10 bin lira, ben diyorum ki ayıracak bir şey vardır. Yani bir çay içmeye gidersin, çayını ödersin. Atıyorum bir şey alırsın, bahçeden çiçek koparırsın, çiçek alırsın. Bu da bir düşüncedir. Yani her şey aslında çok parası olmaya bakmıyor.
değil ya tabii.
Çünkü bir de şunu düşünmek lazım. Para diye bakıyoruz ama erkek o parayı kazanırken çok emek sarf ediyor. Alnının teri deriz biz buna. Şimdi şu demek, kadın da öyle ama erkek bu parayı seninle paylaşabiliyorsa, çünkü emekle kazandı, seni önemsiyor demektir.
Kadın da öyle.
Çünkü sen emek verdi, çabaladı. O kadar emek verdiği şeyi seninle paylaşıyor olması seni önemsediği anlamına gelir. Kimine 100 lira, kimine 50 lira, kimine 10 lira. Bir sakız almak bile ya da onun sevdiğini düşündüğü bir renk mendil almak, fular almak, yani çok küçük jestler bile insanı iyi hissettirir.
Doğru.
Hep maçolukta şunu söylüyorum. Erkeğin gücü kadına uygulanacak işte şiddette ya da sert gösterimde ya da kabalıkta değil. Erkeğin gücü kadını kollamakta, ona göstereceği naiflikte, onu korumak ve onun incinebilirliklerine dikkat etmekte olur.
Peki ama çok mu mesela materyalist olduk? Çok mu duygudan yoksun olduk? Ya başka şeyleri mi sorguluyoruz? Şimdi gelen soru da öyle bir soru çünkü.
Hı hı.
Bir beyefendi yazmış bunu, emekli. Nur kızım seni çok seviyorum demiş. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi kendisi emekli. Tanıştığı her kadın bir de hayatını da biriyle birleştirmek istiyor. Çünkü neden? Belirli bir yaştan sonra artık ne yapacaksın? Hani gönlüne, aklına uygun biriyle yaşamını sürdürmek istiyorsun.
Bunun birini istiyor. Evet.
Fakat diyor, tanıştığım kadınların hepsi bana ilk olarak bunu soruyor. Evin var mı? Kaç lira maaş alıyorsun? Şimdi o da çok şey yazmış. Özetle şunu soruyor. Diyor ki bu kadınlar paranın peşinde mi yoksa beni mi düşünüyor? Şimdi yani kaç lira alıyorsun?
Şimdi
Evin var mı?
kaç lira alıyorsun? Bir de bunu hemen soruyor olmak çirkin bir şey. Yani önce bir yani şimdi burada şunu düşünmek lazım.
Bu nasıl bir hesapçılık yani?
Tabii ki kadın da özellikle belli bir yaştan sonra evlenecekse kendini garantide hissetmek istiyor ve ekonomik olarak zorluk çekmek istemiyordur. Yani gerçekten bu benim bakımımı sağlayabilir mi? İşte evimizi geçindirebilir mi? Onun parası hani bu evlilik dinamiğinde ekonomik olarak sıkıntı çeker miyim, çekmez miyim? Ama sen ilk başta bunu sorgularsan bir kere hiç kimsenin de bir erkeği de kötü hissettirmeye hakkı yok. Kimse sadece para için ya da para doğrultusunda istenilip istenilmediğini düşünmek istemez. Kimseye bunu yaşatmayın.
Peki bu doğru bir şey mi ama? Hani ben evleniyorum, bana bakabilir mi? Ya burada ilk önce bunu mu sorgulamalıyız, duygumuzu mu?
İlk önce bunu sorgulama. Bunu sonradan sorgulayabilirsin ama önce belki adam psikopat.
Adam sana hiç iyi davranmayacak.
Evet, parası var ama psikopat yani.
Adam kadına hiç değer vermiyor. Önce onu tanımaya çalışırsın. 4, 5, 6, 7 görüşürsün. Kişiliği sana uygunsa, seni mutlu edebileceğini düşünürsen parasını sorarsın. Adamın çok parası olabilir ama adam sadakatsizdir, hiç güvenilmez bir adamdır, dolandırıcıdır, seni de dolandıracaktır. Bunların hiçbir önemi yok ki çok parası olmasının.
Mesela böyle çiftler geliyor mu sana tanışma aşamasında?
Nasıl?
Hani birbirimize uygun muyuz değil miyiz diye.
Böyle evet geliyorlar. Hani aslında şöyle geliyorlar. Onlar ilişkiye başlamış ama ilişki dinamiğinde acaba biz evlilik sürecine girsek ya da evlensek mutlu olabilir miyiz diye. Bazen gerçekten hiç orta noktada bulaşamayacak kişilerin mutlu olma imkanı olmuyor. Onlara hani tatlı bir dille aynalama yapıyorum ben. Hani yön gösteriyor olmak değil de bakın böyle böyle zorluklar olur. Böyle böyle özellikleri var ve hiç değiştirmeyi düşünmüyor.
Bu amcamızı biz evlendirelim, sana sorsun.
Evet, yani belki ona göre uygun bir eş bulabiliriz ama lütfen hiçbir erkekle görüştüğünüzde önce parasını sormayın.
Evet, uygun bir eş olur inşallah.
Bu çok rencide edici bir şey.
Çok çirkin.
Yani o zaman hiç, yani erkek de kendini değerli hissetmesi lazım.
Senin için de çirkin bir şey yani.
Çirkin bir şey yani, seni de kötü gösteren bir şey.
Neyin peşindesin?
Ve gerçekten herkes değerli olduğunu, kişilik yapısıyla da sevilebileceğine inanmak istiyor. Kimseyi sadece maddiyat olarak değerlendirmeyin. Maddiyat olarak değerlendirirseniz o kişi sizden uzaklaşmış olur. Para 4. 5. hatta 7. 8. soracağınız şey. Önce kişilik.
Evet. Ama işte bu para denen mesele de işin içine girdiğinde zorluklar artıyor. Bak şimdi. Karısı bir şirkette üst düzey yönetici olarak çalışıyormuş. Beyefendi de 6 aydır işsizmiş. Karım üst düzey yönetici, çok iyi para alıyor. Ben 6 aydır iş bulamıyorum. Karım benden işsizim diye soğur diye korkuyorum diyor.
Hı hı.
Haklı bir korku mu?
Uzun vadede devam ederse haklı bir korku.
6 ay uzun mu?
6 ay uzun olmaya yakın bir süre sayılabilir. Şimdi tabii ki bunun önceki süreçte adam hep çalışıyorsa, gerçekten sorumluluk alan biri ise o zaman sonraki süreçlerde yani evliliğin ne kadardır sürdüğü ve o süreç içinde erkeğin ne yaptığı da önemli.
Hikayeyi bilmek lazım orada.
Evet, hikaye şimdi baştan beri çok çalışmış bir adam 6 ay işsizse tabii ki de onu tolere edebilirsin. Ama bazıları gerçekten, bazı erkekler de eşim nasıl olsa iyi para kazanıyor diye birazcık rahat edip yan gel yatabiliyorlar.
Çalış. Evet. Yan gel yat. Şimdi ben böyle birkaç kişi tanıyorum. Mesela buradan tabii ismini vermeyeceğim ama evlere temizliğe giden bir ablamız. Kocası evde hep yatıyor. Bu gidiyor para kazanıyor.
Hı hı.
Bir de kazandığı parayı getiriyor kocasına veriyor. Bak bak.
Ay.
Adam evde büyüyor yani yatarak. Evde de hani bazı şey vardır. Erkek evdedir ama yemek yapar, bulaşık yıkar, yani kadının yapması gereken işleri üstlenir.
Yemek yapar, bir şey yapar.
Hani o ilişkide bilirsin ki bir iş bölümü var. Bu da değil. Sonra her ay maaşını buna veriyor. Adam kadına harçlık veriyor. Günün sonunda ne çıktı biliyor musun?
Ne?
Adamın bir de sevgilisi çıkıyor.
Ay.
Bir de o parayla, karısının kazandığı parayla.
Hani kadının kazandığı parayla kendine gidip dost tutuyor. Yani inanılır gibi değil. Şimdi bu kadın neye yansın? Evi idare etmek için, işte çocuklarını okutmak için gidip kazandığı parayı kocasına verdiğine mi yansın? Böyle bir emek harcadığına mı yansın? Böyle bir adama koca dediğine mi yansın?
Çok çok üzücü bir şey ama böyle çok hikaye duydum ben de. O yüzden hep ben şunu söylüyorum. Çok fedakar olmak ya da sizin eşinizin yapması gereken rolleri sizin almanız çok iyi bir şey değil. Çünkü evet, yani fedakar olduğunuz zaman siz maalesef ki değersizleşiyorsunuz ve şunu gösteriyorsunuz karşı tarafa.
Asıl problem burada değil mi?
Ben anca senin için çok fazla şey yaparsam değerli olabilirim.
Değerli olur.
Aslında benim bir özbenliğim olarak değerim yok. Ben saçımı süpürge edeceğim, kazandığım parayı da sana vereceğim, evi de ben bakacağım, kadınlığımı da ben yapacağım, çocuklara da ben bakacağım.
Ya
Anca o zaman çok değerli olurum ve karşıdaki de insan şöyle görüyor. Aa, ne güzel bir şeyler yapıyor benim için demiyor. Zaten yapması gereken bu diyor.
yapması gerekiyor.
Yani onun için kimse için devamlı fedakarlık yapmayın. Gerçekten hem kendinizden gidiyor hem karşınızdaki size o kadar değer vermiyor.
Fedayla kar elde edilemiyor.
Edilmiyor.
Tamam.
Gerçekten öyle.
Tabii ilişkilerde asıl amacımız, ben bunu hep söylüyorum biliyorsunuz, kar elde etmek değil.
Hı hı.
Ama asgari müşterekte buluşmak, dengeyi kurmak değil mi?
Denge. Evet.